Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, bugünkü cuma sohbetimizin konusu dünya ve ahiret dengesi hakkında olacak. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Hem dünyada hem ahirette muvaffak olanlardan eylesin. Değerli müminler, öncelikle dünya ne demek, ahiret ne demek, bunlarla ilgili kısa özet bilgiler verelim. Dünya kelime olarak yakın yer manasında, düşük yer manasında, alçakta olan bir yer manasındadır. Aynı zamanda yakıniyet, kurbiyet, yakınlık manalarını ifade eder. Dünya, insanların ve cinlerin imtihan edilebilmeleri için yaratılmış bir yaşam alanıdır, imtihan alanıdır, imtihan salonudur. Ahiret dediğimiz alem ise, yani diğer alem, dünya aleminden sonra başlayan alem, diğer alem, öteki alem, öbür alem manasında olan ahiret alemi ise ebediyet alemidir. İnsanların dünyadaki performanslarına göre ya cennette ya da cehennemde yaşayacakları, ya cennette mükafat görecekleri ya da cehennemde azap görecekleri bir alemden ibarettir. Bu alem sonsuzdur. Bu alemde, yani ahiret aleminde ölüm yoktur. Çalışmak yoktur. İbadet etmek yoktur.
Sıkıcı kurallar yoktur. Endişe, tasa, yani cennet aleminde yaşayanlar için keder, üzülmek yoktur. Ölüm korkusu yoktur. Zarar görme endişesi ve korkusu yoktur. O alem nimetlenme alemidir. O alemde müminler dünyadaki imtihanları sonucu iyi puanlar alarak, mutlu olarak, saadet içerisinde Allah'tan hoşnut, Allah onlardan hoşnut bir halde, bir vaziyette ebediyen yaşayacakları, mutlu olacakları, huzurlu olacakları bir yerdir. O alemde biraz önce beyan etmiş olduğumuz gibi ibadet, taat yoktur. Ancak müminler Allah'ı o alemde de tesbih ederler. Çünkü Allah'ı tesbih etmek çok büyük bir hazdır. Çok büyük bir mutluluktur. Cennetin güzel nimetleri arasındadır. Huzur ve sükunet veren bir olaydır. Ulvi bir değerdir. Çünkü hangi insan kendisini yaratan, dünyada rızıklandıran, ahirette rızıklandıran, hoşnut olacakları bir hayatı onlara bahşeden yüce Rabbine nankörlük etmek ister ki? Hangi insan, izanlı, irfanlı, düşünceli, ahlaklı insan Rabbinin kendi üzerindeki haklarını bilmem, bilmezlikten gelir ki? İnsan gibi insan iyilik gördüğü yere asla nankörlük yapmaz. Kendini var edene kafa tutmaz, kendini yaratana isyan etmez, etse bile, hata etse bile derhal döner, tövbe eder, pişmanlık ateşleriyle kavrulur. Yüce Rabbi de onu gafur ve rahim sıfatıyla bağışlar ve ona merhamet eder. Değerli müminler, zaman geçmiş, ümmet mevsimden mevsime geçmiş, düşünceler değişmiş, hayat tarzları, anlayışlar değişmiş, imanda bir takım aksaklıklar, eksiklikler ve hastalıklar zuhur etmiş. Ardından insanlar peşin yaşamaya, peşin ödül almaya önem vermişler.
Dünyaya dalmışlar, dünyada ekip biçmeye, ektiklerini biçtiklerini yemeye dalmışlar, ulvi değerler için mücadele etmeye, etmeyi unutmuşlar. Kendilerini bekleyen sonsuz ahiret alemini büyük ölçüde unutmuşlar. Onları maalesef beş vakit ezan bile uyarmamaktadır. Ahirete en az hazırlığı yapan kişi değerli müminler, ezanı Muhammedi'yi duyduğu zaman camiye icabet eden mümindir. Bu en az hazırlığı yapan insan yani. Olmazsa olmaz. Ben az çok bir şeyler yapıyorum diyebilmek için Allah'ın davetine icabet etmek lazım. İcabet etmiyorsan, kulağının sırtıyla dinliyorsan, hatta hatta bazıları için bacak bacak üstüne atmış ezanı duyuyor, hala aynı. Irgalanmıyor bile. Utanmıyor, sıkılmıyor. Sanki bu nida ona değil, bu davet ona değil, başkalarına. seksenlik, doksanlık ihtiyarlar varsa onlara kalkın gidin. Daha bize çok var. O düşüncede işte biz bugün daha çok bu profilde olan insanlarla karşı karşıyayız, yüz yüzeyiz. Bu neyin alameti? Bu neyin göstergesi? Bu ahireti unutmuşluğun göstergesi. Bu dünya hayatına razı olmanın göstergesi. Bu dünya hayatıyla yetinmenin göstergesi. Bu ahiretin varlığına yönelik imanda meydana gelen uçurumların, hastalıkların, yıkımların, eksikliklerin göstergesi. Sorduğun zaman utanma belasına, evet Allah var, bir, ahiret var, ölüm var. E ne yaptın sen Allah için? Ne yaptın sen ahiret hayatı için? Ölüm için ne hazırladın? Ölüm ötesi için ne hazırladın diye sorduğunda fazla bir şey göremiyorsun. E öyleyse kardeşim, imanın edebiyattan mı müteşekkil? Sadece laf güzar mı yapıyorsun? Eğer ağzından çıkan lafı kulağın duyuyorsa, kalbinden bunu hissediyorsan, ezan sana çağırıyor, kalk camiye git. En azından en az şekilde ahiret hayatına hazırlık yapanlarla beraber ol.
İmanının bir göstergesi olsun. Ezan kime okunuyor? Yani bir baba bir oğluna çağırsa dese ki oğlum gel. Oğlu bacak bacak üstüne atmış, duymuyor bile, yönelmiyor bile. İstifini bile bozmuyor. Oğlum gel, az gel, bir şey var, önemli bir, bir menfaat var. Şu var, bu var, gel. Önemsemiyor, bakmıyor, duymuyor, ırgalanmıyor. Ne dersiniz böyle bir insana? Oğlum sen sağır mısın? Oğlum sen hissetmez misin? Senin kalbin yok mu? Aklın yok mu? Düşüncen yok mu? Sen nasıl insansın? Sana çağırıyorum, niye gelmiyorsun? Dersin. Hala da ırgalanmıyorsa dersin ki bu ölmüş. Hayatta iki ayakları üzerinde gezen bir ceset. Ölmüş. Duygusu yok, işitmesi yok, anlaması yok, icabeti yok. Her şeyi söylersin ona. Peki Rabbimiz bizi davet ettiği zaman o davete karşı biz ırgalanmıyorsak ne olur? Rabbimiz ne der bize? İşte Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bir sınıf insan için ne diyor? Onlar ki gözleri vardır ama hakikati görmez, görmezler. Onlar ki kulakları vardır ancak onlar sağır gibidirler. Onlar ki kalpleri vardır ancak kalplerinde kilitler vardır. Onlar bunu itiraf ederler. Derler ki bizim kalbimizde kilitler var. Anlamıyoruz dediklerinizi. E o zaman bu sınıfa girmemek için, bu sınıftan olmamak için değerli müminler, değerli kardeşlerim, gözlerimiz görmeli, nesillerimizin gözleri görmeli, kulakları duymalı, kalpleri hissetmeli, iman etmeli. Ahiret var, hak bir hesap kitap var. İşte bugüne, bu ebedi alemdeki bu olacak olaylara, ki bunlar bizim menfaatimize, buna hazırlıklı olmak lazım. Bunu neden söylüyoruz değerli müminler? Çünkü görüyoruz ki acizane ben de o sınıflar içerisinde olmak suretiyle dünyaya o kadar dalmışız ki, o kadar dalmışız ki, Peygamberimizin hayatıyla bizim hayatımız arasında çok büyük farklar var. Onun tavsiye ettiği hayat tarzıyla bizim yaşamış olduğumuz hayat tarzı arasında dünyalar kadar fark var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bana Uhud dağı kadar altın verilse, onun da üç misli verilse, Borçlarımı ödedikten sonra üçüncü gün yanında bir dinar altın kalsın istemem, hepsini infak ederim diyor. Bakınız, hepsini infak ederim diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize örnek olmalı. Ha bu demek değil, değildir ki tarlayı tabağa bırakalım, camiye koşalım, çalışmayalım, dükkanları kapatalım. Hayır, böyle bir şey anlaşılmasın. Bazı kardeşlerimiz laflarımızdan üzülüyor. Efendim ya hoca, öyleyse bırakalım ya, sen neden bahsediyorsun ya? Bırakalım tarlayı tabağı, efendim dükkanlarımızı kapatalım, hep namaz kılalım. Öyle diyenler de oluyor. Öyle değil kardeşim. Öyle değil. Dengeyi kurmak lazım. Muhanete muhtaç olmamak için çalışmak lazım. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvve. Düşmanlarınız için gücünüzün yettiği kadar hazırlık yapın. Değil mi? Ve min ribatıl hayl. Atlar besleyin. Bugünkü tabii başka mesele. Bugün daha tankı, topu, uçağı neyse, füzesi. Bunları hazırlayın. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem malını ölmeden önce hepsini infak etmek isteyen bir sahabeye şunu diyor. Sen malının üçte birinden fazlasını infak etme. Üçte ikisini varislerine bırak. Muhakkak ki senin varislerine, çoluğuna, çocuğuna, hanımına neyse mal bırakman onların toplumda bir yük olarak dilenmelerinden daha hayırlıdır. Onlara mal bırak. Ama bu ölçüyü korumak lazım. Bu ölçüyü bilmek lazım. Tamamen de dünyaya yönelmek olmaz. Bakıyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzunluğu beş kilometre, yüksekliği kaç yüz metre bilmiyorum ama çok büyük bir dağ, bu kadar ve bu dağın üç katı kadar altın verilse kendisine, üçüncü gün yanında bir dinar altın bile kalmaz. Bırakmam diyor. İnfak ederim diyor. Bakınız böyle bir şey. Ama bizler ne yapıyoruz değerli müminler? Allah rızası için birisi bir lokma ekmek almak için Bir efendim bir lira istese o bir lirayı versek mi, vermesek mi diye düşünüyor. Halbuki durum çok iyi. Yani ne olacak yani? Denizde bir damla senin için bir lira. O bir lirayı versek mi, vermesek mi? Düşünüyoruz. Ya ver Allah için, kendine veriyorsun. Ne olur yani? Araştır. Eğer gerçekten ihtiyaç sahibi ise git yerini, yurdunu öğren, kaldığı yeri öğren, ihtiyacını öğren. Ondan sonra güvenin gelirse daha çok ver. Bu senin içindir. Ahiretine ancak bu şekilde yatırım yapabilirsin. Biz bunları bugün e, yap, yap, yapıyoruz diyemem yani tam olarak. Veya bunun farkında olan insanlar azınlıkta değerli kardeşlerim. O yüzden uyanmak lazım. Ahiret için hazırlık yapmak lazım bir şeyler.